Zeynep'in yüzünün güldüğünü ilk defa gördüm. Göktepe'ye de bir erkekle ilk defa gitti. Elindeki beyaz lekenin sırrını da ilk defa sana açtı, anlıyor musun? Seni seviyor. Daha da çok sevecek. Babası can arkadaşındı. Kıymetini bil. Mutlu et Zeynep'i.
Bir daha görecek değilim Zeynep'i.
Neden?
Sorma.
Nasıl sormam? Niçin bir daha görmeyeceksin?
Sorma dedim.
Söyledin mi Zeynep'e? Biliyor mu?
Bilmiyor. Anlayacak, öğrenecek.
Evli misin?
Hayır.
Başka birine mi aşıksın?
Hayır.
Öyleyse düzelir. Kavuşursunuz. Dünyada bir ölüme çare yoktur.
Biraz konuşalım. Dün meyhanedeydik. Saatlerce gelsin gitsin. Bütün paraları Şefik ödedi. Demet'le parası vardı. Sarhoştu. Sordum, üsteledim. Nereden bu paralar diye üstüne üstüne gittim. Ağladı, konuştu nihayet. Kotra için dinamitleri ondan almışlar. Şefik balıkçıdır. Gizlice dinamitle avlanır. Evi yıkık mahallededir.
Allah yardımcın olsun. Aman zamanında çık.
Neden böyle dalıyorsunuz?
Her yerde olduğu gibi burada da sünger ağları var. Her şeyi ele geçirdiler. Bizleri bitirdiler. İşe devam etmek için önce dalgıç takımını, sonra da her şeyimizi sattık. Böyle giderse yakında tekneyi de satacağız. Atla! Daha çabuk! Çek! Hadi, hadi! Öldü! Öldü! Gitti Datçalı, vurgun yedi, vurgun!
Bugün sana, yarın bize bir ekmek için, bir ekmek için gittin mi? 30 yaşında! Öldün mü, bittin mi Datçalı? Hanımların, beylerin banyosuna renkli sünger kestin mi Datçalı abicim?
Evet, tanıdım doktor hanım. Müfettiş bey bugün kasabadan ayrılmadı.
Günlerdir neredesin, nereye gittin? Niçin beklettin?
Mecbur muydun?
Evet, söz vermiştin.
Verdiğim hiçbir sözde durmam ben.
Niçin değiştin? Niçin içkiye başladın gene?
Seni beğensem, istesem, arzulasam koşar gelirdim. Anla ve git.
Hayır, bırakmayacağım seni.
Bu kadar onursuz bir kadın mısın?
Ayrılmayacağız Ahmet. Beni seviyorsun.
Ben mi seviyorum? Seni.
Evet, beni seviyorsun. Korkak! Kaçacak, inkar edecek kadar korkaksın sen!
Hayır değilim!
Korkaksın!
Sevsem kaçmazdım!
Yalancı, yüreksiz, seni sevdiğim için utandırma beni!
Hayır!
Evet. Delicesine, ölesiye aşığım sana.
Yalan! Asıl yalancı sensin.
Gördün mü? Anladın mı? İnandın mı? İstemiyorsun. Bitti.
Zeynep! Zeynep! Gitme! Gitme gel! Bırakma beni!